O ne lan? Ah. Yine mi telefon? Bakayım dur telefona. Telefon nerede lan? Şuraya koymuştum herhalde, dur. Altın telefonuma. Patlama. Alo. Alo efendim. Dışarıda kuma gelmiş. Ne? Kuma mı? Oğlum öldürmedim mi ben onu? Hayır efendim. Hem de çok büyük bir orduyla gelmiş. Allah kahretsin, kapat. Niye geldin lan sen? Yine mi geldin oğlum? Ceccere ceccerita ruşik pratta da puttario o o sor sor. Oğlum bunlar ne lan? Kuma! Lan ne işin var oğlum senin burada? Kuma! Oğlum ben sana kaç kere diyeceğim lan. He? Dur lan. Ben sana kaç kere diyeceğim oğlum. Gelme bu köye diye. Niye topladın lan bu askerleri? Yani seninle görüşeceğimiz için topladım bu askerleri. Ya yani sana meydan okuyorum. Eğer benim askerlerimle sana saldırdığımızda sen kaybedersen bu köy benim. Eğer sen kazanırsan 64 tane zümrüt alacaksın. Ha, tamam. Bir düşüneyim. Tamam Kuma. Ama ben yeneceğim oğlum. Ben yeneceğim lan. Bura benim köyüm oğlum. Sen kimin köyünü alıyorsun? Bir düşün. Askerler. Yürüyün. Gidiyoruz. Yürüyün gidin lan. Düşünürüm ben daha zaten. Hadi yürüyün gidin. Ne? Eve gitmem lazım. Çabuk gitmem lazım. Düşünmem lazım. Düşünmem lazım. Hay Kuma. Yapacağın işe başlayacağım şimdi senin. Ben kazanacağım. Kendi askerlerimi toplayacağım. Peki. Yapacağım lan bu savaşı. Yapacağım. Yapacağım. Kuma yara çabuk, çabuk kuma yara.
Tıt. Tıt. Alo. Kuma. Tamam. Kabul ediyorum ama ben kazanacağım lan bu savaşı, tamam mı?
Ana sen mi bileceğini zannediyorsun? Durum savaşa bağlı.
Doğru söylüyorsun. Tamam. Yarın ben de korumalarımı toplayacağım. Ve benim bir sürü klonlarım var.
Tamam. Kimi toplayacaksan topla. Ben aynı ordumla geleceğim.
Tamam. Sen bilirsin. Yarın bay bay. Bu köy benim lan. Her neyse. Şimdi yatma zamanı. Bir gün sonra. Ah. Sana göstereceğim Kuma. Ecelin geliyor lan. Kuma. Arayayım şunu bakalım. Tıt.
Alo.
Alo Kuma. Hazır mısın?
Evet hazırım. Geliyorum oraya. Seni yenmeye geliyorum.
Gel bakalım.
Ah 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 ah.
Tıt. Pislik herif. Hemen askerlerimi toplayacağım. Ve Kuma'ya göstereceğim. Askerler hazır mısınız? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Gelmişsin Kuma. Gelmişsin. Doğru diye gücüm mü yetecek oğlum? Kuma neredesin? Askerler, onları etkisiz hale getir. Zil çaldığında Kuma göreceksin. Başlıyoruz Kuma, başlıyoruz Kuma. Kuma, bu kadar orduya şu ordu yeter mi Kuma? Gel bakalım Kuma. Hemen gücümü etkinleştireceğim.
Şimdi görürsünüz. Gidin lan. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Olamaz. Olamaz, askerlerim azalıyor. Askerlerim azalıyor. Olamaz, askerlerim azalıyor. Come on. Come on. Ecelin geldi. Ecelin geldi. Geberin lan. Kimin köyünü kiminden alıyorsunuz oğlum? Kimin köyünü kimden alıyorsunuz? Ben bu köyün belediye başkanıyım. Sana sonra geleceğim. Önce şu askerleri öldüreyim, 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 öldüreyim. Kuma. Sıra sende Kuma. Kuma. Yok edeceksin nerede? Gizlice hemen şunu üstüne atacağım arkadaşlar. Habersiz bir şekilde. Şimdi sıçrayan zarar vermek üzere. Attım, attım, attım gitti. Attım gitti. Attım gitti. Attım gitti. Attım gitti. Arkadaşlar, kurtulduk kumadan askerler. Oley efendim, oley.
Helal olsun adamlarım size. Size helal olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma videomu like atmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bilgi edeceğim. Her iki gün arkadaşlar, mesela şimdi 2 gün sonra video atacağım. Arkadaşlar öyle şöyle bir şey olacak bak. İkişer gün gidecek arkadaşlar. Şimdi ben bu videodan sonra 2 gün sonra video atacağım arkadaşlar. Yani 2 gün sonraki attığım video ya arkadaşlar işte 2 günde bir video, 2 günde bir video diye gidiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı arkadaşlar. Bilgimi duyduysanız 2 gün sonra süper bir video geliyor. Yani süper olmayabilir. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.